Selamünaleyküm borsa yatırımcıları. Hisse tarama videomuzu çekmeden önce e, dün belirtmiştim annemin rahatsızlığını, sizlerden dua istemiştim. Dua eden e, kişiler olduysa teşekkür ederim. Ayrıca e, iyi dileklerini ileten arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir seans geçirmişsinizdir ve umarım yine yarın güzel bir seans geçiririz hep birlikte. Öncelikli olarak benim karma e, videomu çekiyorum. E, karma taramamı yapıyorum. Karma taramamda karşımıza çıkacak hisseler bakalım e, indikatörlere göre ne cevap vermiş, ona da bir bakalım. Ardından da hem hisse yorumlama hem sohbet şeklinde devam ettirelim inşallah videomuzu. Evet, e, A D X şartını sağlayan burada iki tane kağıtla karşılaşıyoruz. A D X yirmiden büyük ve D M I pozitif e, negatifi kesmiş vaziyette olan Yataş ve Bossa var. Ki Yataş'la ilgili haberi birkaç gün önce okumuştum. Dikkat ederseniz e, ne prim yaptı takip etmedim bugün ama haberini okudum. E, size de söylemiştim zaten. Hatta şuraya da hızlıca bir Yataş yazalım. Ne yaptığını da görelim. Yataş ne yapmış? yüzde beşlik prim yapmış. Güzel. E, ardından Tillson'a göre şartımız neymiş bir bakalım. Bu arada dondu sanırım. Heh, şimdi oldu. T- tamamı Tillson'a göre şu anda bunların al pozisyonunda güzel. Most'a göre al pozisyonunda olanlara bir, bir bakalım. Bossa hariç hepsi al pozisyonunda. T R Borsa T R'ye göre baktığımızda e, Borusan e, al pozisyonunda değil günlükte. Bu arada Borusan'la ilgili hatırlarsanız haberi dün okumuştum. Güzel prim yaptı. yüzde dokuz nokta doksan beş. Değerlendiren arkadaşlara hayırlı olsun diliyorum. Ardından R S I ve momentumu artmış olan hisselermiş bunların tamamı. E, hareketli ortalamalarına baktığımda bu şartı sağlayan hissemiz var mı? Evet, Borusan bunu sağlıyormuş. Bu Borusan için güzel. E, Fisher'a baktığımız zaman da tamamı Fisher'ın sağladığını görüyoruz. Şu anda baktığımızda e, tamamını sağlayan değerimiz var mı? Yok gibi görünüyor. Evet, tamamını sağlayan değerimiz yok gibi gö- görünüyor. Şimdi bir e, buradaki taramada hazır gözüme çarptı. Arkadaşlar kesinlikle bu videodaki hiçbir kağıt yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir ama şu kağıdın e, geleceğini Takip etmenizi öneriyorum. Hani kağıdı almanızı değil, alabilirsiniz, almaya da bilirsiniz. Tamamen karar size ait ama e, bu kağıdın uzun vadede çok e, iş yapabileceğini düşünüyorum ve mevcut sınıfı içerisinde de bu kağıdın oldukça geri kaldığını düşünüyorum işin açığı grubu içerisinde, öyle söyleyeyim. Evet, bu e, kağıt ne onu da söyleyeyim. Global Yatırım Holding. Evet, Ümit Karma videomuzu geçiyorum. Ardından algoritma Arif'in taramasına bakıyorum. Arkadaşlar bu arada telefondan mümkün olduğunca takip etmeye çalışmayın. Ekran küçük olduğu için ayarlar, e, görünüm vesaire çok küçük oluyor. Buna ben filtre oluşturuyorum. Filtreye göre de işin açığı çok fazla sıkıntı çıkmaz inşallah. Şöyle yapalım. Ortalama puanı yaptık. Biraz evvel zaten okumuştuk. Evet, hemen kağıtlarımıza baktığımızda birinci kağıdımızın Sayas olduğunu görüyoruz. Tire, K R G Y O, Enka İnşaat, Bossa, N T Hol, Petun, Deva, İşyat, Aselsan, Pinsu, Halk Bankası, Aksa, D-Gate, Ersu, Fener, Vakıfbank, Koç Holding, A K F G Y, Sanel, Akbank, İşçi T R ve Yapı Kredi Bankası olarak karşımıza çıkıyor bu kağıtlar. Ee, gördüğünüz gibi yavaşça tekrar aşağıya indiriyorum. Kağıtlarımız bunlar. E, kağıtları alırken bu arada şunlara da dikkat edin. E, temettüsü yakın mı? Temettüsü yakınsa temettü dağıtır dağıtmaz öncelikli olarak kağıt biraz geriye gelecektir. Bunu bilin. Yani hem temettüyü almak için giriyorsunuz ama temettüyü almak için hemen girilmez kağıda. Çok çok önceden girilir ki kağıdın primlenmesinden nasibinizi alırsınız. Artı temettüsünden de nasibinizi aldıktan sonra kağıdı satar çıkış yaparsınız ya da kağıdın üzerine ekleme yaparsınız. Artık hangi taktiği izliyorsunuz o kısmını bilmiyorum ama temettüyü aldıktan sonra kağıdın fiyatlaması düşer. Onu da belirteyim özellikle. Evet, algoritma Arif'in değerlendirmesi bu şekilde tarama sonucunda. Hemen dük olanlara bir bakalım. Gerçi üçlü Tillson'a bakalım. Üçlü Tillson karşımıza fazlaca sonuç verebilir. Evet, sonucumuza bakalım.
Yok, fazla sonuç vermedi. Bu da demek ki T sonunda en fazla üç dört katı değer çıkaracağı anlamına geliyor. Evet, bakalım buradaki kağıtlarımızın neler olduğuna. Bunu hemen sırasıyla alalım. Gerçi önce şu büyüteç ifadesini kaldırdık. Evet. Birinci sırada Aselsan var. Bossa, Deva, D G G Y O, Dokta, Enka İnşaat, İş Yatırım, K R G Y O, Pagyo, Petun, Reha Girişim, Sayas, Selçuk Gıda, Yapı Kredi Bankası ve Y Yapı. Burada elimde olan kağıtlar var mı? Var. Beklediğim, prim yapmasını beklediğim, hani sürpriz pusuya yattığım demiştim daha önceden de. Karlamasını beklediğim kağıtlarım var. Mesela Dokta var elimde, İşyat var, K R G Y O var, Reha Girişim var elimde. Bugün bunlardan e, hiçbirinden satışta yapmadım. Öyle söyleyebilirim. K R G Y O güzel prim bıraktı. yüzde dörtlük bir prim bıraktı. Ancak gün içerisinde üç otuz sekize çıktı. Daha fazlasını beklediğim için satmadım kağıttan. Daha sonra üç yirmilerde fiyatlamaya başlarken sonradan gene seansın kapanışına doğru kendisini üç otuz bir olarak fiyatladı. Aynı şey Reha Girişim için de geçerli. Uzunca bir süre düşük seyirde devam ettikten sonra kapanışını iki otuz sekiz olarak yaptı. Güzel fiyatladı o da sonradan. Ama işte kağıda güvenmek, uzun süre elinde tutmak da sıkıntı. O yüzden riskli kağıtlar olabilir bunlar. Çünkü halen brütü var diye hatırlıyorum. Kağıdın Reha Girişim'de brütü yok. Ancak K R'de var diye hatırlıyorum. Elimde uzun süredir tuttuğum biliyorsunuz İş Yatırım vardı. Bunu Finans Cep'te de, de zaten daha önceden paylaşmıştım. İş Yatırım. Bu da kapanışa doğru yeniden fiyatlayarak iki yetmiş dört yaptı. Sabah iki yetmiş beşe kadar çıkıp aşağıya salmıştı iki altmışlara. Daha sonrasından da iki yetmiş dördü tekrar fiyatlayarak kapanışını yaptı. Dokta'dan dediğim gibi pusudayım. Hani alın almayın o kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak sunmuyorum. Hele Dokta ve benzeri kağıtlar için bunu hiç kendimi riske atamam ama elimde var. Sadece stop yakın bir şey, daha doğrusu stopum olarak var olarak takip ediyorum. Ve primlenirse güzel prim getirebilir, zarar ettirirse ve stop olmazsanız zarar da ettirebilecek bir kağıt, diğer kağıtlar gibi. Evet, bu üçlü Tillson'un değerlendirmesi bu şekilde. Şimdi gelelim diğer tarama biçimlerimize. Neleri taradık? Üçlü Tillson'u taradık. Algoritma Arif'i e, taradık. E, Golden Cross var mı bir bakalım. Golden Cross'umuz önemli çünkü. Golden Cross'u da yine günlükte çalıştıralım.
Evet, tahmin ettiğim gibi yok. Bunu kapatalım şöyle. Golden Cross'ta yok. Golden Cross sinyali erken uyarısı var mı? Yaklaşan, çok yaklaşan, ona da bir bakalım. Yine yok. Dük olanlara bir bakalım. Düşeni kıranlarımız var mı? Günlükte çalıştırıyoruz. Evet, yine az bir kağıtla karşı karşıyayız. Hemen yine büyütme işini yaparak devam edelim. Arçelik'imiz var. Ardından boru sanayi var. Hala çıkıyor. Dokta var. Düşeni kırmış vaziyette görünüyor. Froto var. Bununla ilgili globalde bir haber vardı. Yani dünya geneli için bir haber vardı. P S A, P S A ile yok pardon, haberleri karıştırdım bu arada. G L Y H O Global Yatırım Holding var ve Metro var çıkan kağıtlardan. Şimdi hemen bunu sonuçlar içerisinde bir kere daha tarayalım Adem Ayan'ın puanlamasıyla. Evet, Arçelik, Froto, Global Yatırım Holding, Metro, Borusan, Dokta sıralamasıyla devam etmiş. Bu şekilde. Dükü de gösterdikten sonra en performanslı taramam dün buydu. Kağıtların birçoğu güzel prim getirdi. Üstüne üstlük içerisinden de üç dört tane yine tavan ve tavana dönüp geri gelen kağıtta vardı. Fazla bir kağıdımız var mı bir bakalım yine. Evet, seksen tane kağıt var. Yarın takibime alacağım. Demek ki seksen tane ekstra kağıt varmış. Ee, bunu sonuçlar içerisinde bir taratalım Adem Ayan'ın taramasıyla. Şöyle yapalım. Yukarıya da alıp toplam puana göre sıralayalım. Evet, ilk otuz sekiz kağıdımız şu şekildeymiş arkadaşlar. Ulaş, Emnis, Papil, D G K L B, Bırmen, İŞGYO, Pegyo, Bucim, Akku, Açsel, Ral Y H, Sanko, İhlas Gayrimenkul, Desa, Sonme, Mipaz, Dirit, P N Süt, Kervete, Kerevitaş, Tatgıda, Nukyo, T R G Y O, Bizim, Vakıf Finansal Kiralama olması lazım, Vakfn, e, Yaprak, Merko, P S D T C, Ekser, Y G G Y O, Aselsan, Gerel, Güneş Sigorta, Goodyear, Netaş, Bakfs, Diyoboya, Hedef Girişim, Deraş. Hemen diğer gruba geçelim. otuz sekizin altına. Avtur, İş G S Y, İşmen, Kront, Y Yapı, Garfa, Gübre Fabrikası, Cemt, C O M, Tuğçelik, Yeşil, Golds, Gözde, İndes, B T, Cim, Otkar, Penguen Gıda, Erbos, İstemir, Atex, B S Ö K, Albaraka, Anadolu Efes, Selgıda, Soda Sanayi, G L Y H O bakın burada da var. Metro, Çimento, Cement pardon, Yapı Kredi Bankası, C M B T N, Çimbeton, Cusan, A D S, Boru Sanayi, Tuborg ve Dokta. Ve Dokta'dan sonra da neyimiz var? Balat, Alkim ve Formt karşımıza çıkıyor. Demek ki sıralamalarda bu şekilde. Hemen hatta ben e, direkt takip edeceğim için şöyle fiyat penceresini de açayım. Kenarda dursun. Ben onu sonradan düzenlerim. Tekrar tekrar uğraşmayayım. Evet, bu taramayı da yaptıktan sonra Ümit Karma'yı yapmıştık. Onu da eklemesini yapacağım inşallah. E, momentumda al verenler nedir? Ona bir bakalım. Tümünü sil. Ben gün içerisinde kendim tarama yaptığım için farklı değerler görünüyor. O yüzden silip tekrar yeniden değer ekliyorum. Bakalım otuz sekiz kırk tane değerimiz var. Hemen bunu da bir fiyatlayalım. Pardon, puanlayalım. Evet, hızlıca kırk tanesini de puanladıktan sonra şöyle büyütelim. İlk otuz beş tanesine bir bakalım. Gerçi bu otuz beş tanenin son üçü fiyatsız, yani işlem görmüyor. Evet, güzel. M S G Y O beklentimizin olduğu kağıtlardan biriydi. Geç kaldı. Hatta fiyatlayacakken endeks salmıştı hatırlarsanız. Anele, Pagyo, Akku. Akku da bugün tavan olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. İş G Y O hala beklediğimiz primi yapmadı. Alka beklediğimiz primi yapmadı. Durdo bugün yüzde beş civarı kapattı sanırım. yüzde beş yüzde altı bu dünkü taramamızda da çıkmıştı hatırlarsanız. Tatkı'da Ege Seramik, V K G Y O, Yaprak bu dünkü taramamızda çıkmıştı. Bugün tavan. Yani hatırladıklarımı söylüyorum sadece. Evet, K R G Y O burada da çıktı. Deva, K P Hol, Bakfs, Gözde, Merit. Merit de dünkü taramamızda çıktı ve tavan olmuştu. Öz K G Y, Tuğçelik, B T Cim, Vestel, Yeşil, Cem T Batı Söke, Soda Sanayi, Sel Gıda, T M S N, Froto, Global Yatırım Holding, Cusan ve son üçünü geçiyorum zaten. Altında son üç tane de Dokta, Seykimya ve T A V H L karşımızda. Boru Sanayi'de var. Onu söyledik mi söylemedik mi hatırlamadım ama bu da bu, bu şekilde dursun. Şimdi değerlendirme olarak hisse değerlendirmeyi nasıl yapabiliriz onu söyleyelim arkadaşlar. Yani kağıt alıp satma açısından. İnsanlar fiyatlarken, e, hisse alırken geleceği fiyatlarlar. Dolayısıyla geleceği fiyatlayabilmek adına bazı kağıtlar ön plana çıkar. Nedir? Mesela daha önceden de belirtmişimdir. Şuradan bir kağıt seçelim. Mesela Global Yatırım Holding. Global Yatırım Holding diğer e, bu işi yapan, fiyatlayan şirketler kadar gelişmiş mi? Ya da yüksek değer almış mı? Ona bakmak gerekiyor. Ben mesela orta uzun vadede bu kağıdın Gedik Yatırım Holding kadar primleneceğini düşünüyorum. Yani orta vade veya uzun vade olarak baktığımızda. Neden? Yatırım şekillerine baktığımızda, iş kolu, iş sahası olarak değerlendirdiğimizde birçok birçok şey. Dolayısıyla biz hisse seçerken ne iş yaptığına, neyi nasıl yaptığına dikkat ederek kağıt alırız ve geleceği fiyatlarız. O yüzden doğru kağıdı doğru yerde almak çok önemli. yüzde beş yükselmiş bir kağıdı gün içerisinde kalkıp alırsak bu kağıdı geri basma olasılıkları da var, tavana götürme olasılıkları da var. Ancak primlenmiş kağıdı alırsa e, ilk söylediğim olasılık yüksektir. Hatırlarsanız grafiklerle ilgili size şunu söylemiştim. Mesela tekrar aynı grafiği açayım. Biz buna bir yükselen kanal trendi çizmeye çalışırsak, şu anda rastgele bir trend kanalı çiziyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Şuradan alırsak ne olur? Sanırım üç aşağı beş yukarı bir şeyler olur gibi bir deneyelim bir bakalım. Şöyle yaparsak ne olur? Çok çok bir şey oldu. Hemen hemen oldu gibi ama pek de içime sinmedi. Şöyle yapalım. Matrix'te çizmeyi sevmiyorum. Hemen bir tane yükselen kanal trendi çizdik. Matrix düzeltti zaten. Şimdi baktığımızda kağıdı sen şurada alırsan primlenme olasılığı şuraya kadar, yani üst koşula kadar. Ama kağıdı şurada alırsan bu kağıt aşağıya da sarkabilir, buraya, yukarıya da çıkabilir. Sen bir kağıt alırken öncelikli olarak şunu düşüneceksin.
Ben bu kağıdı alırsam ne kadar kazanabilirim, ne kadar kaybedebilirim? Kazanabileceğin kaybedeceğinden daha çoksa bu kağıda yatırım yaparsın. Bakın burada kağıdı almak ne yapmış? Kazandırmış. Ama şurada kağıdı almak ne yapmış? Burada satmayan için şuraya kadar bir zarar demek olmuş. Bizim yatırımcımız, yeni yatırımcımız diyelim. Çabuk korkan bir yatırımcı bir profilimiz olduğu için elindeki kağıdı desteklere veya dirençlere bakmadan olduğu gibi satıyor. Dolayısıyla da e, tamamen zarar üzerine hareket ediyor. Bana gelen mesajların çokluğuna dikkat et, ettiğimde, yani e, şöyle söyleyeyim, YouTube üzerinden değil ancak Twitter üzerinden ve e, Finans Cepte üzerinden mesajlara, e, bana gelen mesajların çoğunluğu terste kaldıklarını, fiyatlamalarının yüksek olduğunu, dönüşün ne zaman olabileceğine dair sorular çok fazla. Bana mesela şunu soran çok az. Hocam bu kağıttan şu fiyattayım. Bu kağıt daha fazla nereye kadar gidebilir şeklinde soruları soran oldukça az. Ya da hangi fiyatları takip etmeliyim gibisinden. Bakın Fibonacci impuls çizdim G L Y H O ile ilgili. Şu anda bulunduğu yere baktığımızda yüzde üç yüzlük Fibonacci seviyesinde görünüyor. Şöyle de çizdiğimizde kağıdın kapanış değeri dört, kapanış değeri tam dört buçuk lira. yüzde üç yüze bir bakalım, dört elli bir. Yani direncin hemen altında. Bu direnci kırdıktan sonra hedef neresi? dört doksan altı. Eğer kıramaz da geri gelirse hedef neresi? dört yirmi üç. Pekala biz nasıl bir yol izleyeceğiz? Biz dört elli birin üzerinde saatlik kalıp kalmadığını kontrol edeceğiz. Hocam saatlik geç olur. Evet, saatlik geç olur. Çünkü dakikası dakikasına uymayan bir endekste bir saat beklemek gerçekten geç olabilir. Bir dakikalığa bakma o zaman, beş dakikalığa bak. beş dakikalık grafikte yukarıda kalıyor mu? Evet kalıyor. O zaman pozisyon açarsın. Pozisyon açtıktan sonra yukarıya gidiyorsa hemen buraya alarm kurarsın. Yukarıya gitti mi, geri döndü mü? Üstünde kaldı mı, kalmadı mı? O zaman eğer kalmıyorsa pozisyonu kapat, çünkü geri gelecektir kağıt. Yerine geri gelecektir. Yani birçok şeyi fiyatlama yaparken biz stop olmayı bilmiyoruz. Doğru yerlerde stop olamıyoruz. Biz kağıdı alırken maalesef doğru yerlerde kağıt alamıyoruz. Mesela sizin için bir indikatör yaptım. Trend takip indikatörü olarak da size sundum. Mesela son değerine baktığımızda kağıdın nasıl tepki verdiğine dikkat ederseniz bizim son nereden dönebileceğini gösteriyor zaten. O yüzden panik yapacağımız zaman bakın nerede panik yapacağız? Gördüğünüz gibi şu bölgede panik yapacağız. Neden? Çünkü artık aşağıya doğru kesmiş.
Dolayısıyla bu bir sıkıntı mı bize? Evet, sıkıntı. Ta ki ne zamana kadar düzeltme yapmaya kalkmış? Gördüğünüz gibi fiyat burada yukarı çıkmaya artık karar vermiş. Ne oldu? Çıkamadı, üstünde kalamadı, geri geldi. Ardından ne oldu? Kırdı, yukarı çıktı. Ve ondan sonra da bir daha dikkat edin, aşağıya inmedi. O yüzden dediğim gibi fiyatlamalarına bütün kağıtların dikkat edin. Ona göre kağıt alın. İnşallah terste kalmazsınızdır. Ha bunları anlatıyorum. Benim terste kaldı, kaldığım kağıtlar olmuyor mu? Evet, ben de terste kalıyorum. Benim zarar ettiğim kağıtlar olmuyor mu? Evet, ben de zarar ediyorum. Ancak ben kağıttan hangi şartlarda çıkacağımı, hangi şartlarda kağıdı elimde tutacağımı üç aşağı beş yukarı paniklemeden hareket ettiğimden dolayı e, kaybım daha az oluyor. Öyle söyleyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biliyorum kafanızı ağrıttım. İnşallah yarın güzel bir gün seans geçirirsiniz ve karınız bol olur. Ee, tekrar annem için dua isteyeceğim inşallah. Ee, dualarınızda anneme de yer verirseniz beni mutlu edersiniz. Ee, hepinize tekrar hayırlı kazançlar diliyorum.